bin dokuz yüz altmış dokuz Çelebi doğumluyum. Evliyim, bir kızım, bir oğlum var. otuz dört yıldır bir kamu kurumunda devlet memuru olarak hala çalışmaktayım. Aynı zamanda Doğru İnsanlar Dayanışma ve Düşünce Derneği kurucu başkanıyım. Derneğimizin kuruluş amacı ülkemizin milli ve manevi değerlerini hatırlatmak, korumak ve yüceltmek. Toplumda önemli konulara farkındalık yaratarak bilinçlendirmek. İlk faaliyetimiz e, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ü e, Anıtkabir'de ziyaret ederek e, kendisine bir söz verdik. Onun e, değerleri doğrultusunda hareket ederek e, aydınlık yarınlara hep birlikte çalışmaya söz verdik. Ayrıca Gazi Üniversitesi'nde e, bağımlılıkla ilgili bir panel yaptık. Bu panelin amacı çağımızın en büyük sorunu biliyorsunuz bağımlılık, e, tütün bağımlılığı, alkol bağımlılığı, uyuşturucu, daha daha da önemlisi çok da belki önemsemediğimiz hepimizin bağımlı olduğu dijital bağımlılık. E, buna yönelik bir panel yaptık. Çok güzel bir paneldi. Değerli hocalarımız katıldı. E, bunun gibi değişik konularda, e, biraz göz ardı ettiğimiz konularda kıymetli hocalarımızla birlikte e, bilgilendirme yaparak e, gençlerimizi, toplumumuzu aydınlatmak istiyoruz. Çok yakın zamanda bir faaliyetimiz var. E, bu altı Şubat depremi anısına bir kitap kampanyası başlatmıştık. yirmi Şubat'ta Allah nasip ederse bu toparladığımız kitapları götürüp orada bir okula çocuklarımıza, gençlerimize e, hediye edeceğiz. E, bir kitap hani belki çocuklar için çok e, önemli olmayabilir ama bazen bir kitap bir kişinin hayatını değiştirebilir. E, o amaçla da e, inşallah biz de bir çocuğun hayatını değiştirebiliriz diyorum. Bunun yanı sıra yirmi yedi Şubat'ta yine bir e, Gazi Üniversitesi'nde panelimiz var. E, bunun konusu da gıda güvenliği. E, bağımlılık kadar önemli bir konu. Çünkü e, insan gıdayla yaşar, gıdayla beslenir. İnsan yaşamı gıdaya bağlıdır. Dolayısıyla da gıda ne kadar güvenliyse e, o kadar kaliteli bir yaşantımız olur, yaşamımız olur. Dolayısıyla da biz yeni bir farkındalık yaratmak istiyoruz. Bağımlılık kadar gıda güvenliği. Bunu e, peyderpey e, diğer üniversitelerde, kurumlarda e, yapmayı planlıyoruz.